Merhaba arkadaşlar. Kaspa ile alakalı bir güncelleme videosu yapıyorum. Hem gelişmeler var hem de fiyatla alakalı bazı sorunlarımız var. <laughs> Onlara değineceğim. Fiyat biraz düştü. Herkes panik halinde. Biraz da o konuya değineceğim. Şimdi Dagnight ile alakalı olarak son birkaç gündür Discord'da da bazı şeyler yazılıp çiziliyor. Twitter'da da öyle. Öncelikle bir paylaşım yapılmıştı. Buna coder'lardan Michael Sutton'ın bir yorumu oldu. İşte Kaspa to the Moon şeyini çizip Coffee Shop, hani bunu niye yapmışlar? İşte ödemelerde kullanılması Kaspa'nın. Bununla alakalı bir böyle meme hazırlanmış. Michael Sutton da biz de Dagknight'ı bu yüzden düşünüyoruz gibi bir yorumda bulunmuş. Dagknight'a çok önem veriliyor. Bununla alakalı olarak 1-2 gün önce bir fon açılacağı, yani bu fonda belirli bir miktar Kaspa toplanacak ve bu Kaspa'da işte bu Dagnight ile alakalı harcamalarda kullanılacağı ile alakalı bir yazı paylaşıldı. Bu o şey sonucunda yaklaşık olarak 70 milyon Kaspa toplanması düşünülüyor. <coughs> Araştırma geliştirme çalışmalarında işte yanıtın tarafından işte şey olacak, dağıtılacak, bu aşamada kullanılacak. 7 ila 9 ay arası bir süreç bu. Yani <laughs> 1 Haziran 2023'te başlayıp 7-9 ay arası Eylül diyelim biz buna. Eylül'e kadar sürmesi düşünülüyor. Evet, uzun bir süre ama biz zaten ayı sezonunda olduğumuz için ayı sezonu bitimine doğru umuyoruz tabii, yani bilemeyiz ne kadar süreceğini. Ama 2023'ün de ben çok iyi geçeceğini düşünmediğim için bu süreç bence ideal, yani ideal bir zamana denk geliyor. Bunun sonucunda Kaspa için çok önemli bir upgrade anlamına gelecek. Yani şimdi biz Bitcoin'de biliyorsunuz işte Bitcoin nedir diyoruz. Çok merkeziyetsiz, çok fazla node var. İşte çok güvenli ama <laughs> ölçeklenebilir olmadığı için yani ödemelerde kullanamıyoruz Bitcoin'i. Yani sistem tıkanıyor. Bütün node'larda eşleşme sağlanamadığı için hızlı bir şekilde Ödemelerde kullanmakta tabii ki şey yapıyoruz, zorlanıyoruz. İşte Lightning Network falan işin içine girdi ama çözüm olmadı. Yani bir şekilde adopte olamadı. <coughs> Bu anlamda Kaspa çok iddialı. Şu an halihazırda zaten yüzlerce kat hızlı Bitcoin'den. Dagknight'le beraber çok çok daha hızlı olacak. Bunu öngörüyoruz. Anında onay <laughs> şeylerine kavuşabileceğiz, sürelerine. Çok düşük gecikme sürelerinde olacak bu. Orphan block olmayacak. Yani yetim bloklar olmayacak. Bunlar olmadığı için de ağ daha güvenilir ve etkin olacak. <laughs> Nakamoto konsensusun güçlü tarafları geliştirip zayıf tarafları iyileştiriliyor. Nakamoto konsensus ne derseniz işte Bitcoin'in üzerine kurulduğu, biraz işte Google'a yazdığınızda bununla alakalı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu tarz şeyleri mutlaka Google'da araştırın arkadaşlar. Benim de kullandığım şeylerde yabancılık çekerseniz Google'a mutlaka bakın. Boş geçmeyin. Biliyorsunuz Bitcoin'le çok ortak noktaları var Kaspa'nın da. İşte ikisi de Proof of Work, aynı çalışma mantığı var. <laughs> Kaspa Bitcoin'in çok daha hızlandırılmış bir versiyonu gibi düşünülebilir. Nakamoto konsensus üzerinde kurulu ikisi de. Kripto teknolojisinde devrim olabilecek bir şey açıkçası. Dagknight şeyi, upgrade. Şu an halihazırda white paper'ına bakıp işte neyi geliştirecekler diye şöyle bir bakmak istediğinizde zaten normal halini anlamıyorsunuz arkadaşlar. White paper hiçbir zaman anlayamayacağım matematiksel formüllere sahip. İşte aranızda matematikçi, bilgisayarlarla alakalı işte ilgili bölümlerde okuyan arkadaşlar varsa <laughs> Kaspa'nın white paper'ını okumasını tavsiye ederim. Anlarsanız bize de anlatın biraz arkadaşlar. <laughs> İşin şakası tabii. Ben anladığım kısmı anlatayım size o zaman. Kaspa'nın fiyatı. Şu an Kaspa'nın fiyatı çok güzel düştü. Yani 0.009 seviyesinden şu an 0.05 seviyelerine kadar düştü. Şimdi ben daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer Kaspa ile alakalı başka videolarım da var. Kanaldaki diğer videoları bu arada izleyin. Önceki şeylere de atıfta bulunuyorum. Bunun yanı sıra işte hani projenin nasıl gelişini görmeniz açısından da önemli. Bu tarz fiyat hareketleri Kaspa gibi uzun vadeli projelerde çok normal. Açıp bakarsanız işte AVAX, Solana, ne bileyim Luna vesaire. Yani geçmişte sağlam yükseliş gösteren projelerin hepsi Bu aşamalardan geçiyorlar. Yani hiçbir proje yok ki dimdik yukarı böyle gitsin ve sonsuza kadar devam etsin. Zaten genel şeye baktığınızda yükseliş trendinde Kaspa. Yani şu grafik negatif bir grafik değil arkadaşlar. Bu grafik muhteşem bir grafik. Yani bu tarz bir proje için çok çok güzel bir grafik. Bir de <laughs> şunu unutmayın ki yüksek miktarlarda elinde Kaspa tutan arkadaşlar da var tabii ki, balinalar da var. İşte onlar satıyor, başkalarının eline geçiyor. Onlar satıyor, başkalarının eline geçiyor. Bir şekilde proje bu şekilde yayılıyor. Yani alım satım olacak ki proje yayılacak arkadaşlar. Bir şekilde dramatik yükselişler. Bakın mesela şurada gördüğünüz şu yükselişle beraber bir şeyi kırıyor. Burada bir şeyi kırıyor. Bunlar <laughs> bir anda olacak işler değil. Ben yine söylüyorum. Bir sene bile az. Yani 2 senesi var en azından Kaspa'nın çok çok ciddi rakamlara ulaşması. Ne bileyim, yarım dolar olabilir bu. Boğa sezonuna kadar, boğa sezonunda. Bu tarz bir şeyin olması için bu tarz şeyleri de sindirmiş olmanız lazım. Yatırım böyle bir şeydir. Yatırım <laughs> sabredebilmeyi bilmeyi gerektirir. Öyle söyleyeyim. Yani kimse işte 10 bin lira yatırıp ertesi gün 100 bin lirayla kalkmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Bu benim 3. Ayı sezonum. Pek çok işte boğa sezonunda gördüm. Hepsinde de mantık aynı arkadaşlar. Bu tarz projeleri erkenden yakalayıp elinizde uzun süre tutabilirseniz kazanırsınız. Arada al sat yapmak size kalmış. <laughs> Bunu yapan da var. Ama benim kendi tarzım, ben investor'ım. Alıp sattığım başka projeler var. Bu tarz projeleri alıp saklamayı seçiyorum ben. Kaspa'nın durumu bu arkadaşlar. Fiyat açısından endişe edilecek bir şey yok. 3000. sıralardan gelmiş 239'a. Yani bu kadar kısa sürede, üstelik ayı sezonunda bunu yapabilen proje sayısı çok az. Fiyat anlamında canınızı sıkmayın. Bu tarz düşüşler çok normaldir. Yani böyle endişe edilecek bir düşüş de değil açıkçası. Sabretmenizde fayda var. Belki aldığınız yerden daha aşağıdasınız. Çok normal arkadaşlar. Ama kat kat yukarısına da gideceğinden emin olabilirsiniz. Sadece sabredebilmeniz gerekiyor. Sorularınız olursa video altına lütfen belirtin. Bunun haricinde kanala abone olup videoyu beğenin, destek olun ve arkadaşlarınıza önerin ki daha çok insan Kaspa'yı duysun. Bu güzel projeden haberleri olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.